Herkese merhaba. Son zamanlarda E S W T tedavisinde hangi cihazı kullanalım çok sık sorulmakta. Bu soruya kabaca, kısaca bir cevap vermek istiyorum. E, açıkçası bir cihazın diğer cihaza göre bir üstünlüğü yok. Hekiminizin tecrübesine göre e, etkinliğine inandığı herhangi bir cihazı kullanabilir. Bunu literatürde bu şekilde söylemekte. Ancak dikkat etmeniz gereken bazı hususlar şunlar. Bir cihazın fokus tipte olması, kalibre edilmiş olması ve belli bir hastadan sonra cihazın tedavisini uyguladığı başlığının değişmesi gerekmekte. Birçok ithal cihazda bu mümkün. Belli bir hasta sayısından sonra, belli bir atımdan sonra cihaz başlığının değiştirilmesini zorunlu kılıyor. Cihaz başlığı tanımıyor. Ancak bazı yerli veya da bazı yine ithal cihazlarda başlık değiştirilmeyebiliyor. Eğer etkinlik düşmüş olsa da cihaz bunu tanıyabiliyor ve aynı başlıkta tedaviye devam edilebiliyor. Bu konuda dikkatli olmak lazım. İkinci olarak bazı merkezlerde bazı arkadaşların E S W T tedavisi için fizik tedavinin E S W T cihazını kullandığını duyuyoruz ve biliyoruz. Burada da dikkatli olmak lazım çünkü fizik tedavide uygulanan E S W T cihazları daha çok tendinit gibi, topuk dikeni gibi hastalıkların tedavisinde kullanılır ve daha yüksek enerjiyle dokuya şok tedavisi uygular. Bu peniste uygulandığı zaman penise zarar verebilir. Bu açıdan biz genellikle peniste daha düşük yoğunluklu cihazlar kullanıyoruz. Hem etkinliği koruyup hem de zarar vermemeyi amaçlıyoruz. Bu konu hakkında e, aklınıza takılan ya da sormak istediğiniz sorular olursa bize ya da bir ürolog arkadaşa sosyal medya kanallarından ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.